Ah, ah. Sabahın köründe uyan, okula gel. Hangi sırayı seçsem ki? Aa, Fener. Fenerbahçe. Dibine kadar Fenerbahçeliyim. O yüzden Fener'i seçiyorum. Tamam. Oldu. Şu perdeyi şöyle çekelim. Bu öğretmenin masası niye bu kadar uzağa gitmiş ya? Aa kanka. Aa boynu aman kemik. Ne yapıyorsun burada? Ne yapayım vallahi her zamanki gibi okula geldim. Aa, aynı sıraya düştü. Okula düştüğümüz için çok mutluyum. Ben de, hadi gel yanıma. <laughs> Kankam be. Aa, Boynuz abi, Kemik abi. Onlar da gelmiş. Bu sırada benim. O sıra öğretmenin sırası. He, burası benim olsun o zaman. Kankalarım nerede kaldı? Kanka! Kanka! Delisi de geldi. Ne dedin? Yok bir şey demedim. Aa kanka seni çok özledim. <laughs> Bir dakika kanka. Kanka ne yapıyorsun? Ay ne yapayım kanka, sen ne yapıyorsun? Eyvallah ben ne yapayım ya? Kiti nerede kaldı? Vallahi bilmiyorum. Ay düştü. Kiti nerede kaldı ya? Vallahi kanka hiçbir fikrim yok. Kanka! Kanka! Kanka ne yapıyorsun ya? Ne yapayım kanka, sen ne yapıyorsun? Kanka gel yanımıza otursana. Tamam geliyorum kanka, zaten bu sıra üç kişilik. Ha kanka seni çok özledim. Neredeydin? Taşındınız mı? Evet maalesef ya. Niye? Üf. Maalesef ev sahibi bizi attı. Nereye taşındınız? Sizin binaya! Ne? Bizim binaya mı taşındınız? Evet, artık istediğimiz kadar oynayabiliriz. <laughs> Çok sevindim kanka. Hay al benden de o kadar. Oh vallahi çok iyi. Anneme söyleyeyim de ben de sizin binaya taşınayım. Oh vallahi iyi olur kanka. <laughs> Şunlara bak. Bağırıp durmasalar iyi olur. Bence de. İki kişi kaldı gelmedi. <gasps> Eee, Çilek de geldi. Niye bu kadar sessiz? Boyuma uygun hiç sıra yok.
Çilek? <gasps> Kanka! Sizi görmedim ben, tanıyamadım. Bir, iki aydır yoktuk. Kankalarım, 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 kankalarım benim ya. Sizi çok özledim. E Portakal nerede kaldı Çilek? O da arkamdan geliyordu da. Nerede bilmiyorum şu an. Ee, biri portakal mı dedi? Portakal. Portakal. Ne yapıyorsun? Ne yapayım? Sen ne yapıyorsun kanka? Vallahi ben ne yapayım? Vallahi biz buraya okumaya mı geldik yoksa sarılmaya mı geldik anlamadım. <laughs> Tamam o zaman biz de şu sıraya geçelim. Acaba sıraların yerini mi değiştirsek? Nasıl kanka? Şöyle. Nasıl? Hayır, sıraların yerini değiştiremezsiniz. Katiyen izin vermiyorum. Senden izin alan olmadı. Hiç. Aha, sizi çok özlemiştim ya. Of, kankalar buluştu. <laughs> Size dememiş miydim ben bu sene aynı okula geleceğim diye. Hmm, ne güzel. Ama kanka bir şey diyeceğim. Efendim kanka. Ben bu okul yani bu sene yokum. Gelecek sene. Niye? Maalesef başka okula yazılacağım. Ben de. Ben de. Ne tesadüf, ben de. Vallahi çok iyi ben de. Oh, kurtuluyoruz bunlardan. Hangi okula yazılacağım? Çiçek. Gülseller Çiçek Okulu'na. Çok iyi. Neresi iyi? Ben de oraya gideceğim. Ne? Gülseller Okulu'na mı? Evet. Ben de. Ben de. Ben de. Harika. Oho! Ayrılmıyoruz. <laughs> Bensiz olmaz. <laughs> Of. Neyse hadi gelin. Daha var gelecek kişi de neyse. Günaydın çocuklar. Aa, günaydın öğretmenim. Bakayım. Daha üç kişi gelecek. Tamam. Tamam çocuklar. Zıp zıp. Niye orada yatıyorsun?
Ay, ay. Öğretmenim içim geçmiştir biraz. He, tamam. Geç yerine. Tamam öğretmenim. Aa, kankalar ne yapıyorsunuz? Vallahi hocam ne yapalım yani, gidecek sene bu okuldan kurtuluyoruz. Ne? E, yani gidecek sene bu okuldan maalesef kaydımız alınıyor. Arkadaşlar Kitty'nin kurtuluyoruz demesi se, deme sebebi bu okulda çok ama çok dövüyor bizi hoca, o yüzden, ama seviyoruz yine de, ama kurtuluyoruz. Kurtuluyoruz bu okuldan. Neyse. Tamam ben geliyorum. Yani ben gidiyorum. Tamam hocam. Bay bay kuş, neredesin? Bay bay kuş. <laughs> Bay bay kuşu kaybettim. Kuk kuk kuk. Asıl ben seni kaybettim diye korktum. Aha, bay bay kuş. Da biz nereye oturacağız? Bu, bu, ay, aman. Bu sıra bize göre çok büyük bay, bay bay kuş. Aynen. Kuk kuk. Aa, hoş geldiniz. Vallahi hocam hoş bulduk da biz nereye oturacağız? Bilmiyorum, sıranın üstüne geçebilirsiniz. Aa, olabilir bak. Hangi sıranın üstüne geçsek? Vallahi ben burayı kaptırmam. Burası benim kankamın yeri. İyi. Ben buraya oturacağım. Gel bay bay kuş, turuncu yere, en sevdiğimiz yer. Tamam, orası da sizin yeriniz. Of. Okula gelmek istemiyorum ya. Aa, günaydın gökyüzü. Günaydın. Ee, şey oraya ben geçsem. Niye? En sevdiğim renk turuncu da. Tamam, geçebilirsin. Teşekkürler. Tamam, siz de benim yanımda ders yapın, ders yapın o zaman. Aa tamam hocam, o zaman gel oturalım şuraya. Tamam. Tamam, ben gidiyorum. Merhaba sınıf halkı.
Arkadaşlar daha yeni ufak bir kaza oldu. O yüzden kusurumuza bakmayın, devam edelim. Merhaba sınıf halkı. Merhaba. Bugün günlerden ne? Pazartesi. Bugün ne yapacağız? Sınav yapacağız. Evet. Sınav yapacağız. Ne sınavı? Matematik. Çok doğru, doğru Kitty. Matematik yapacağız. Matematik. Matematik. Özellikle bize duyuruldu boynuz. Evet, özellikle bize duyuruldu. Ne sınavı yapacaktık? Matematik sınavı. Duymayanlar için bir daha söyleyelim. Matematik sınavı. Evet. Yerine geçebilirsin. Bu kadar tezahürat yeter. Sen de mi geldin? Evet, ben de geldim. Doğrucu Davut. Hı. Hı. Niye en arka sıra hep bana düşüyor ya? E çünkü geç geldiğin için. Benim yanıma kimse oturmayacak ya. Herkes geldi mi? Geldi. Yoklama yapalım o zaman. Kitty burada. Vanilya burada. Çilek burada. Portakal burada. Çilek, pamuk burada. Boynuz burada. Kemik burada. Gökyüzü burada. Zaten siz, siz buradasınız. Ee, Viola burada öğretmenim. Ay. Burada. Zıp zıp burada. Tamam o zaman. Sınava geçebiliriz. Hocam çok dibimize girdiniz. Haklısın. Biz nasıl kopya çekeceğiz değil mi üçlü? <laughs> Neyse. Aa, tık tık tık. Bir dakika çocuklar. Ah, hoş geldin kızım. Sen burada mı okuyacaksın? Kim o ki ya? Üf, yine birisi geldi. Evet öğretmenim, ben burada okuyacağım. Siz galiba benim öğretmenim olmalısınız. Evet. Gel içeriye. Tamam. Evet arkadaşlar, bu pembe kuyruk. Ee, sınıfımıza yeni geldi.
Ee, evet, kendini tanıtabilirsin. Ee, merhaba arkadaşlar, benim adım Pembe Kuyruk. Bundan sonra bu okulda okuyacağım. Ha, şu kıza bak, çok gıcık. Bundan sonra bu okulda okuyacağım arkadaşlar. Ee, adım Pembe Kuyruk, soyadım da Ağaç Kakan. Aa, ne tesadüf. Benim adım da soyadım da Ağaç Kakan. Neyse, e, on dokuz yaşındayım. Yani buraya da okuyacağım. Evet. Utangaçsın galiba biraz. Biraz. Evet, birazcık utangaçım. Ee, boş sıra var mı? Aa, var. Öğretmenim benim yanıma oturabilir. Hayır, benim yanıma oturacak. Hayır, benim yanıma otursun. Benim yanım boş. Kanka aşk olsun sana ya. Hı. Öf kanka. Ee, kızım sen seçebilirsin. Buraya oturmak istiyorum öğretmenim. Tabii ki de e, gökyüzü kayar mısın? Tabii ki de öğretmenim. Merhaba, ben gökyüzü. Ben de pembe kuyruk. <laughs> Tamam. Derse başlayabiliriz.